Küresel gıda tedariki mafya. Tarım dünyanın en önemli mesleklerinden biridir. Rockefeller'ler ve Rothschild'ler gibi V E F'in arkasındaki grup, hizmetkarları Bill Gates'in dünyanın her yerindeki efendileri için satın aldığı gibi, dünyadaki tüm ekilebilir arazilere el koymak istiyor. Henry Kissinger bunu çok güzel ifade etti: petrolü kontrol ederseniz ulusları da kontrol edersiniz, yiyeceği kontrol edersen insanları kontrol edersin. Amerika Birleşik Devletleri stratejisi, Amerika Birleşik Devletleri'nde ve yurt dışında aile çiftçiliğini kasıtlı olarak yok etti ve tüm küresel tahıl rezervlerinin yüzde doksan beşinin altı çok uluslu tarım şirketinin kontrolü altında olmasına yol açtı. Küresel gıda kontrolünün Machiavellian hareketleri. Güç ve etki alanında, Henry Kissinger'ın ünlü sözleri kadar soğukkanlı ve Machiavellian bir ifade daha az bulunur: petrolü kontrol et, ulusları kontrol et, gıdayı kontrol et, insanları kontrol et. Bu beyan, bin dokuz yüz yetmiş yılında yapılmış olmasına rağmen hala güç odaklarında yankılanır, temel kaynakların manipülasyonuyla hakimiyet arayışını ortaya koyar. Ancak, Kissinger'ın sözlerinin gerçek etkisi sadece retoriğin ötesine geçer, küresel gıda sistemlerini şekillendiren ve güç ve kontrol dinamiklerini yeniden tanımlayan hesaplanmış bir stratejiyi açığa çıkarır. Kissinger'ın doktrininin merkezinde temel bir gerçeğin tanınması yatar: kaynakların kontrolü, nüfusun kontrolü anlamına gelir. Bu farkındalık, politik elitler ve kurumsal çıkarlar tarafından hem içeride hem de dışarıda aile çiftçiliğinin kasıtlı olarak yok edilmesiyle kullanılmıştır. Sonuçlar derindir. Dünya tahıl rezervlerinin şaşırtıcı yüzde doksan beşinin sadece altı çok uluslu tarım işletmesinin hakimiyeti altında olmasıyla kendini gösterir. Bu güç birikimi sadece zenginliği ve etkiyi birleştirmekte kalmaz, aynı zamanda sahiplerine ulusların ve halkların kaderini şekillendirme yeteneği verir. Güç dinamiklerinin dikkatli bir gözlemcisi olan Noam Chomsky, belirli toplum kesimlerinin egemenliğindeki her devletin temel hedefini başarılı bir şekilde vurgular: nüfusu kontrol etmek. Bu çerçeve içinde kontrolün entrikaları uygun bir zemin bulur, elitlerin koridorlarında belirlenen açgözlülük ve güç hırsı tarafından beslenir. Uygulanan stratejiler çeşitli ve sinsidir, tekelleşme uygulamalarından pazarların ve düzenlemelerin gizli manipülasyonuna kadar uzanır. Küresel gıda kontrolünün hikayesi, kurumsal egemenlik ve siyasi işbirliğinin bir hikayesidir. Serbest piyasa ve tarımsal ilerleme görüntüsünün ardında, sadece altı Amerika merkezli konglomeratın ulusların kaderini hesaplanmış bir şekilde yönlendirdiği bir manzara gizlidir. Bu kurumsal devler, birleşmeler, satın almalar ve lobi çabaları aracılığıyla eşi benzeri görülmemiş bir etki alanı elde etmiş, ticaret şartlarını belirleyerek ve tarım politikalarını kendi çıkarları doğrultusunda şekillendirerek kendilerine bir pozisyon sağlamışlardır.
Bu konsolidasyonun sonuçları çok yönlüdür ve ekonomik alanın çok ötesine uzanır. Derin bir güç dengesizliği yatar, birkaç kişinin milyarlarca insanın kaderini belirlemesidir. Demokrasi için sonuçlar ciddidir, çünkü ekonomik gücün konsolidasyonu politik etki olarak yansır, karar alma süreçlerini özel çıkarlar lehine bozar. Ancak, kurumsal egemenliğin karanlık manzarası ortasında bir umut ışığı parlar. Bu Machiavellian entrikaların tanınması, sadece güç oyununda piyon olmayı reddedenler için bir çağrı oluşturur. Toplu eylem ve bilinçli direnişle, statüko sorgulanabilir ve en temel kaynaklarımız üzerindeki kontrol yeniden kazanılabilir. Sonuç olarak, Kissinger'ın doktrininin mirası, onun kaçınılmazlığında değil, insanların eylem ve yetki duygusunu uyandırma potansiyelindedir. Bu kendi kaderimiz üzerindeki mücadelenin devam ettiğini ve açgözlülük ve sömürünün birlikteliğin ve kararlılığın üstesinden gelebileceği bir birlik ve azimle mümkün olduğunu hatırlatır. Kurumsal çıkarların hakim olduğu bir dünyanın zorluklarıyla yüzleşirken, tarihin derslerini dikkate alarak ve gücün gerçekten halkın ellerinde olduğu bir gelecek inşa ederek ilerleyelim.